Küm kıymetli arıcı kardeşlerim, bugün yirmi altı Aralık iki bin yirmi Cumartesi günü. Sıcaklık on on bir derece. Tüm arılar harekete geçmiş. Evet, salkıma giremeyen arılar bugün güneşi görünce hepsi dışarıda. Sizlere göstermek istedim. Arılarımız sağlıklı. Varroa mücadelelerini yaptık. Gıdalarını kontrol ettik. Sardık, sarmaladık ama bir türlü kış uykusuna yatıramadık. Havaların ılıman gitmesi sebebiyle arılarımız sürekli dışarıda. Sıcaklık şartları çok yükselmese bile hemen dışarı çıkıyorlar. Tabii bu arılar için olumsuz bir durum. Göller yöresindeyiz. Burdur Gölü kenarındayız. Tabii arıların erken yavruya geçmesi yiyecek sıkıntısına sebep olabilir. Gıda sıkıntısına sebep olabilir. Arada güneşli günlerde yavruya geçmiş arılarımız varsa kontrol edip gıdalarının olup olmadıklarına bakmak lazım. Kışın arı ölmüyor ama yavruya geçtikten sonra erken ilkbaharda gıda sıkıntısı yaşayabiliyor. Daha Burdur çevresinde kış şartları tam başlamadı bile. Evet, arılarımız da yarısı uykuda, yarısı dışarıda. Hayırlısıyla ilkbahara çıkarırız. Bir sıkıntı yaşamadan. Dışarıdan kontrol ettiğimizde tüm arılarda hareket var. Hepsi çıkmış. Tüm kovanlar hareketli. Sıcaklık şartları el verirse kovanların içini açıp kontrol etmeyi düşünüyoruz ama hala on on bir derece, bu şartlarda kovanlar açılıp kontrol edilmez.
Evet, dönüyorum. Şuradan. Evet, kıymetli arıcı arkadaşlarım. Hepinize hayırlı günler dilerim. Sağlıcakla kalın.